Q-Collagen sunar. Kolajen ve cilt sağlığı. Kolajen nedir sorusuna çeşitli amino asitlerin bir araya gelmesiyle oluşan protein yapıda bir maddedir cevabı verilebilir. Kolajen, vücutta en bol bulunan proteindir. Cilt, kemikler, kaslar, tendonlar, göz, tırnak, saç ve tüm organlarımızın yapısında kolajen bulunur. İlerleyen yaş ile birlikte vücudumuzdaki kolajen miktarı da azalmaya başlar. Buna eşlik eden hava kirliliği, güneşin zararlı ışınları, alkol ve sigara kullanımı, düzensiz uyku ve sağlıksız beslenme gibi faktörler de kolajen üretimini engellemektedir. Araştırmalar yirmi yaşından itibaren kolajen yıkımının başladığını göstermektedir. otuz yaş sonrasında kolajen üretimi yılda yaklaşık yüzde bir ila iki oranında düşer. kırk yaşına kadar vücudun kolajen üretme yeteneği yüzde yirmi, altmış yaşındayken yüzde ellinin üzerinde azalır. Bu yaşlardan önce kolajen kullanımı kırışık oluşumunu başlamadan engellemeye yardımcı olacaktır. Q-Collagen içeriğindeki mango aroması sayesinde lezzetli ve kolay bir içim sunar. Ayrıca tip bir, tip iki ve tip üç hidrolize peptit kolajen yapısı, vitamin ve mineral bakımından zengin içeriğiyle sağlık ve fayda sunar. Düzenli kolajen kullanımı tüm vücut ve cilt için savunma sistemi oluşturarak dış faktörlere karşı daha dayanıklı bir cilt mekanizması oluşturur. Q-Collagen yerli üretim, helal sertifikalı, iki bin Dalton ile cilt emilimi için en uygun molekül ağırlığına sahip bir üründür. Q-Collagen sundu.